Selamlar Asayiş Berkemal'in güzide izleyicileri. Geçen haftalarda Kanıt dizisini istek olarak yorumlarda birkaç defa yazmıştınız. Ne yalan söyleyelim, Kanıt biraz daha adli tıp işleriyle uğraştığı ve belli bir kalite üstünde olduğu için ilk başta incelemek istemediğimiz bir diziydi. Sonra rastgele bir bölüm açıp baştan sona izledik. Bir de ne görelim? Bu dizi tam bizlik. Dizi buram buram Türk senarist kokuyor. Buyurun, karşınızda Polis Kanıt İzlerse.
FBI, open up!
Bazı polisiye diziler vardır, uçmalı kaçmalı, her bölüm silah patlar cinsten. Bazı polisiye diziler vardır, ağır kanlı, sakin. İşte Kanıt bu ikinci kısım dizilerden. Gayet sakin ve bol diyaloglu bir dizi. Cinayet büroda bir başkomiser ile komiserin çözdüğü vakaları anlatıyor dizimiz. Nedense hep cinayet büronun dizisini yapıyorlar. Bir çevik kuvvet ya da bir trafik polisinin dizisini görmedik hiç. Gerçi arka sokaklar var. O hepsini yapıyor.
Karışık var mı? Var. Karışık koy ya.
Efendim, eğer konu cinayetse ne olmazsa olmaz? Tabii ki olay mahalli. Olay mahalline gelen ekibimiz her zamanki gibi o klasik cümlesini kuruyor.
Mobeseleri kontrol edin.
Şöyle bir algı var. Sanki her köşe başında mobese varmış, TC'nin her yerini görüntülüyorlarmış gibi. Efendim, mobese daha çok insan kalabalığının yoğun olduğu cadde ve kavşaklarda olur. Issız bir sokakta ne arasın mobese? Ha bir de genelde bu tarz polisiyelerde mobeselerden hemen tespit ederler şüpheliyi. Gerçekte ise bir grup polis oturur, saatlerce o görüntüleri tarar. Misal ben ve ekip arkadaşlarım gözlerimiz şişene kadar görüntü izlerdik de işe yarar bir şey bulamazdık.
Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Yapılan tahkikatlar sonucu buldukları ipuçları neticesinde ekibimiz kendisini bir barın önünde buluyor. Bar girişinde bulunan bodyguard abimiz ne dese beğenirsiniz. Burası elit bir mekan, sizi arama kararı olmadan içeri alamam. Bizim polis de eyvallah deyip bekliyor. Efendim, bar, pavyon, restoran gibi yerler kamuya açık alanlardır. Polis buralara arama kararı olmadan girebilir. Bu senaristler harbiden değişik. Milletin evine arama kararı olmadan sokuyorlar, kamuya açık alana gelince arama kararı diyorlar.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Diğer sahnede ise polisimiz cesedin başında sohbet muhabbet ediyor. Efendim, cesedi biz polisler bir kere görürüz. O da olay mahallinde. Ondan sonra ceset adli tıpa gider, bir daha da görmeyiz. Kafamıza bir soru takılırsa açar, en fazla otopsi yapan doktora sorarız. Yani ceset başında muhabbet etmeyiz. Amerika mı burası?
Burası Survivor beyler, burası Survivor. Burada şaka yok, her şey gerçek.
Peki cesedin başında muhabbet ederken şu ablamız bakın başkomiserimize ne diyor?
Kaşlarına bak.
Kısa süre önce kalıcı kaş makyajı yaptırmış. Bunu yapan merkezlere ulaşırsan...
Kim olduğunu bulabiliriz.
Evet.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
İstanbul'da kaç tane güzellik merkezi var biliyor musunuz? Hepsine gidip tek tek soracak mısınız? Başka sahnemizde ise komiserimiz tek başına tahkikat yapıyor. Efendim tek başına tahkikat olmaz. En az iki kişi yapılması gerekir. Oluşabilecek riskleri geçtim, o kadar ekip arabamız yok bizim. Tahkikatın ilerleyen safhalarında sonunda katil olabilecek şahsın ismini söylüyorlar başkomiserimize. Peki o ne diyor?
Bulduk başkomiserim. Ozan Irmak. Buse ile aynı okulda okuyor.
Tamam, hemen ekiplere anons geçin, bulup getirsinler.
Baş üstüne.
Adamın ismi cismi belli. Gidip adresine alsanız adamı. Binlerce ekibe niye anons geçiyorsun? Millet niye uğraşsın senin şüphelinle? Diyoruz ki dizi hiç oralı olmuyor ve ilerleyen sahnelerde bir anons geliyor.
45-25 dinlemede tamam.
Şüpheli şahsı Bolu girişinde yakaladık. Merkeze varış süresi tahmini 3 saat.
Bolu'dan İstanbul'a anons geçiliyor. Bolu'dan İstanbul'a. Bolu. Vallahi bizde öyle bir telsiz yok. NASA'da varsa bilemeyiz ama bizde yok.
Yanlış. Saçmalık. Bir kere öyle bir alet yok, öyle bir alete gerek yok.
Sınır ilçelerden çekilebilir ama katiyen Bolu'dan İstanbul'a anons çekilmez efendim. Bir videomuzun daha sonuna gelirken öncelikle sizlerle dizimizin her bölümünün sonunda söylediği söze bir göz atalım.
Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.
Peki biz böyle bir cümle söyleseydik nasıl olurdu? Kusursuz polisiye dizi yoktur.
09. Devam et. Açın burayı. Devam et.